Merhabalar, mutlu hafta sonları. Diyarbakır'dan ben dermatoloğunuz Doktor Roza, yanımda sevgili ortağım Doktor Ruken Hanım. Beraber sizlere Q-Switch lazerle ilgili bilgiler vereceğiz. Bizim çok sevdiğimiz bir uygulama olan Q-Switch lazeri biz hangi hastalıklarda kullanıyoruz?
Evet, gerçekten de hastalarımız da bilirler. E, dermatologların en sevdiği, bizim de kliniğimizin göz bebeği Q-Switch lazerimiz. En çok bölgemizin en büyük problemi olan leke tedavilerinde kullanıyoruz. Bunun yanında yine çillenme tedavisinde, gözenek sıkılaştırma tedavisinde, cilt tonu eşitleme tedavilerinde ve dövme silmede çok severek kullanıyoruz. Bazen hiçbir problemi olmayan hastalarımızda cildi bir parlasın, ışıldasın diye de ara seanslar, ara uygulamalar yapıyoruz.
Peki Q-Switch kullanırken farklı lazer sistemleriyle kombinasyon yapıyor muyuz?
Her zaman. Bizim kliniğimizin yine en önemli özelliklerinden bir tanesi çoklu lazer sistemlerini bir arada kullanıyor olmamız. Hastanın problemine göre yine öncelikle dermatolojik muayeneden sonra sorun neredeyse, yoğunluk neredeyse, derinlik neredeyse ona göre lazer sistemlerini seçiyoruz.
Peki bugün biz hangi endikasyon için uygulama yapacağız?
Bugün güzel hastamızın üçüncü seansı bize leke için geliyor. Ee, yüzeyel ince kılcal damarları da olan bir hastamız bu hasta. Ee, farklı lazer sistemini damarlanması için kullanıyoruz ama bugün leke tedavisi uygulayacağız.
Yaz, kış, mevsim olarak herhangi bir e, bizi durduran bir şey var mı mevsimsel?
Ee, leke tedavilerini her zaman kış sezonunda, güneşin yakıcı olmadığı zamanlarda kullanıyoruz. Ama tüy sarartma işlemlerini yine yaz döneminde de devam edebiliyoruz.
Peki e, benim merak ettiğim bir şey daha var. Sanki bizim kliniğimize e, ve bu lazerle ilgili kullananlara has bir şey. E, biliyorsun lekenin e, tabanında çok ciddi bir aslında vasküler yani damarlanma hadisesi var.
Evet, evet.
Biz e, yaptığın lazerle bu inflamasyonu da baskılayabiliyor muyuz? Sadece leke çalışmıyoruz değil mi?
Harikasın. Ee, burada yine tüm cihazlarımızda olduğu gibi F D A onaylı, C E sertifikalı, patentli lazerler kullanıyoruz. Ve bu lazerimizde de her Q-Switch'te olmayan F R A C üç dediğimiz bir aşama var. Bunu mutlaka tüm hastalarımıza uyguluyoruz. Çünkü lekenin derinliğindeki o inflamasyonu baskılamak istiyoruz. Ve bu da bizim tabii ki, e, başarımızı arttırıyor klinik olarak.
Harika. Peki sosyal hayattan bir kopuş, herhangi bir e, sonrasında hastayı bekleyen e, bir sorun var mı Q-Switch sonrası?
Kesinlikle yok. Yani bunu bir öğlen arası gelip yaptırabilirsiniz sevgili hastalarımız.
Hı hı.
E, sosyal hayata hemen dönebilirsiniz. Hatta özel günlerinizden birkaç gün önce daha parlak, daha canlı bir cilt için Q-Switch lazer denenebilir, kullanılabilir.
Şahane. O zaman uygulamamıza geçelim.
Evet, şimdi güzel hastamızın işlemine başlıyoruz. Bu üçüncü seansımız. Daha öncesinde Damar problemi de olduğu için diğer damar yakma lazerimizle tedavisini yapmıştık.
Önce kısa dalga boylu N D Y A G çalıştınız.
Aynen öyle.
Şimdi Q-switch yapıyorsunuz değil mi?
Aynen öyle. Zemindeki inflamasyonu da baskılayacağız. Ve kahverengi lekelerini de açacağız.
Peki Ruken'cim ne tarzda e, lazerlerle daha çok kombinasyon yapıyorsun?
Ben en çok N D Y A G lazerle kombinasyonu seviyorum. Ama bunun yanında, e, uzun dalga boylu B B L lazerler de son zamanlarda çok popüler, e, lekelerde.
Hmm.
Daha çok damarsal altyapısı olan lekelerde üzerine mutlaka onunla da bir kombinasyon yapıyorum.
Yani damar çalışıyorsun ama çil hastalarında ne çalışıyorsun?
K T P'yi seviyorum kesinlikle.
Seviyorsun.
Hı hı.
Peki arkasından fraksiyonel lazer çalıştığın oluyor mu?
Fraksiyonel soyma yapıyorum. Aynen öyle. Çok güzel olduğunda hatırlattın.
Değil mi? Çok güzel sonuçlar. Hı hı.
Ee, Q-switch lazerin üzerine mutlaka fraksiyonelli bir soyma yapıyorum. O zaman çok daha hızlı sonuç alıyorum. Bazen tabii leke tedavileri çok kombinasyonlar isteyen bir, e, hastalık. E, onun için intradermal tedaviler, işte enzimatik peelingler, mutlaka hastanın durumuna göre, tedavinin gidişatına göre, e, eklemeler, çıkarmalar yapabiliyoruz.
Yapıyoruz.
Hı hı.
Çok güzel. Ruken'cim ellerine sağlık. Bize kısaca yeni açan izleyicilerimiz için tedaviyi bir toparlar mısın?
Teşekkür ederim.
Neler yaptık?
Tabii ki. Biz kliniğimizde en çok uyguladığımız Q-switch lazeri anlattık bugün. En çok leke tedavilerinde kullanıyoruz, çil tedavisinde kullanıyoruz, gözenek sıkılaştırmada kullanıyoruz, tüy sarartmada, dövme silmede ve, e, cilt tonu eşitlemede kullanıyoruz. Yani kliniğimizin biraz eli, ayağı, göz bebeği, lokomotifi en sevdiğimiz Q-switch lazerimizi anlattık bugün.
Lokomotifi gibi değil mi?
Hastalarımız bize iki ya da üç hafta aralarla, e, şikayet durumlarına göre geliyorlar. Acısız, ağrısız ve sosyal hayata hemen dönebildiğiniz bir uygulama bu. E, kurtarıcımız bir nevi. Hem bizim için hem hastalarımız için, e, çok keyifli, sonuçları çok güzel bir uygulama. E, severek uyguluyoruz.
Peki enjeksiyonlu işlemlerle kombinasyonlarını yapıyor muyuz? Nasıl?
Mutlaka. Şimdi leke tedavisi gerçekten çok büyük bir sorun. Bölgemizde çok büyük bir sorun. Hem diğer lazer sistemleriyle kombinasyonları yapıyoruz, hem de enjeksiyon işlemleriyle, işte mezoterapilerle, P R P ile, yeri geldiğinde nem mezoterapileri, gençlik aşılarıyla kombinasyonlar, bazen enzimatik peelinglerle kombinasyonlar yapıyoruz ve mutlaka ev devam ürünleriyle de hastalığı iyileştirdiğimiz seviyeyi korumaya çalışıyoruz.
Hı hı. Harika. Haftaya son dönemin en popüler uygulamalarından Smooth Eye Lazer'le ameliyatsız göz çevresi gençleştirme konuşacağız. Mutlu pazarlar.
Mutlu pazarlar.